Merhaba arkadaşlar. Bugün insanlığın en güçlü, en karmaşık duygusunu konuşuyoruz. Aşk. Aşk, kalbinizi hızlandıran bir kıvılcım mı, yoksa sessizce içinizi ısıtan bir sığınak mı? Gelin bu büyülü duygunun hikayesini birlikte keşfedelim. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Aşk çoğu zaman beklenmedik bir anda başlar. Bir kahve dükkanında gözlerin kesişmesi, bir gülüşün kalbinizi çalması ya da birinin ses tonunda kaybolmanız. O an sanki dünya durur. Kalbiniz çarpar, elleriniz terler, aklınız bir anda bulutların üstüne çıkar. Bilim bile aşkın bu ilk anını açıklıyor. Beyniniz dopamin ve serotonin salgılar, adeta bir mutluluk patlaması. Ama aşk sadece kimyadan ibaret değil. O, birinin ruhuna dokunma isteği, onunla aynı gökyüzüne bakma hayali. İlk bakışta aşk dedikleri bu mu dersiniz? Aşkın ikinci evresi tutku. Artık o kişi aklınızın her köşesinde. Onunla geçirdiğiniz her an bir macera, her mesaj bir heyecan fırtınası. Birlikte gülmek, dans etmek, dünyayı unutmak. Aşk sizi yeniden çocuk gibi hissettirir. Özgür, cesur ve biraz çılgın. Ama tutku sadece güzel anlarla sınırlı değil, bazen kıskançlık, bazen güvensizlik de getirir. Çünkü aşk kalbinizi bir başkasına emanet etmektir. Ve bu hem büyüleyici hem de korkutucu bir risktir. Zaman geçer, tutku yerini derin bir bağlılığa bırakır. Aşk artık sadece kalp çarpıntısı değil, bir yuva inşa etme arzusudur. Birlikte geçirdiğiniz sıradan anlar bile anlam kazanır. Birlikte kahve içmek, bir filmi yarıda uyuyakalmak, hastayken birbirinize bakmak. Bu evrede aşk sabırdır, emektir, fedakarlıktır. Birbirinizin kusurlarını kabul etmek, birlikte büyümek ve her şeye rağmen biz diyebilmektir. Aşk bir seçimdir. Aşk her zaman mutlu sonla bitmez. Bazen ayrılık, bazen kayıp, bazen de gerçekleşmeyen hayallerle yüzleşirsiniz. Aşkın bu yüzü kalbinizde bir sızı bırakır. Ama bu hüzün bile aşkın ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Çünkü sadece gerçekten sevdiğinizde bu kadar derinden hissedebilirsiniz. Aşk bazen birini uzaktan sevmek, bazen de kendi yolunuza devam etmeyi öğrenmektir. Her şeye rağmen aşk yaşadığınıza değer. Aşk tek bir kelimeyle anlatılamaz. O, bir kıvılcım, bir macera, bir sığınak ve bazen bir ders. Ama her şeyden öte, aşk insanı insan yapan bir mucize. Sizce aşkın en güzel hali ne? İlk bakışta mı, yoksa yılların getirdiği bağlılıkta mı? Yorumlarda paylaşın, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, sevgiyle kalın.